Merhabalar. Bugün zeytinyağlı barbunya yapacağız. Yaklaşık yedi yüz gram, yedi yüz yedi yüz elli gram pazardan barbunya aldık. Yanında kullanacağımız şeyler bir orta boy soğan, kapya biber bir tane, bir de kurutmalık dolmalık biber almıştım. Bir tarafı özürlüydü. Kurutsam kullanamayacaktık. O özürlü yerini atıp bu dolmalık biberi de yemeğimize değerlendireceğiz. İki tane domatesimiz var şimdilik. Bunlarla yemeğe başlayacağız. Bu arada yeni izleyicilerimize, yeni abonelerimize çok teşekkür ediyoruz. Yeni bize katılan iller Türkiye'den en son Mersin ilinden izleyicilerimiz katıldı. Bununla birlikte yurt dışından Bulgaristan, Romanya, Hollanda'dan da yeni izleyicilerimiz katıldı. Onlara da selamlar gönderiyoruz buradan. İzleyip beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkürler. Biberlerimizi doğruyoruz. Zevkinize göre doğrayabilirsiniz. İlla böyle küçük küçük, büyük büyük olacak diye bir kural yok. Ya da o anki ruh halinize göre nasıl canınız doğramak istiyorsa doğrayabilirsiniz. Öfkeli şekilde doğrayabilirsiniz. Sakin sakin doğrayabilirsiniz. Ama her yaptığınız yemekte nedir? Yemek insanı e, terapi yapar, rahatlatır, sakinleştirir. Domateslerimize de yemek için hazırlıyoruz. Önce böyle bıçakla kabuğa sürtüyoruz. Daha sonra bir bıçak darbesiyle, bıçağım körlenmiş biraz. Şöyle kabuğumuzu yavaş yavaş alıyoruz. İsterseniz domatesi rendeleyebilirsiniz ama biraz taneli gelsin istiyorum ben bu yemekte. Ne yapmıyorum? Ee, rendelemeyeceğim. Ufak ufak doğrayacağım. Bıçağımızı değiştirdik. Bıçağımız körlenmiş. Oyuncu değişikliği oldu. Sürmeli bıçağımızı aldık. Domateslerimizin kabuğunu soyduk. Şimdi ufak ufak dilimlere ayırdık. Ondan sonra elimizle bu şekilde doğruyoruz. Yaklaşık e, yarım çay bardağı zeytinyağımızı düdüklü tenceremize koyduk. Şimdi soğanımızı, biberlerimizi atıyoruz. Bunları hep birlikte kavuracağız. Düdükte pişeceği için de o kadar e, sıralaması önemli, o kadar değil. Güzelce kav- bir kavuracağız. E, beş dakika yaklaşık e, biberlerimizi, soğanımızı kavurduk. E, şimdi barbunyaları attık. Onları da bir kavuracağız. iki üç dakika e, barbunyamızı da kavurduk. Yarım kaşık kadar, belki yarım kaşıktan az e, köy salçamızdan koyduk. Salçamızı kavuruyoruz. Salçamızı kavurduktan sonra domatesimizi katıyoruz. Domatesimiz şimdi kavrulacak. Daha sonra suyunu koyacağız. Tuzunu atacağız, kapatacağız. E, domateslerimiz artık güzelce eridi, pişti. E, bir çay kaşığı tuz Tuzu ben her zaman atarken elimi korkak alıştırıyorum. Çünkü yıllar yıllar önce Ankara'da öğrenciyken e, yemek yapmayı da yeni yeni öğreniyoruz. E, yaptığım bir tuz, bol tuzlu e, nohut yemeği vardı. Kuru e, nohut yemeği. Onun için artık tuzu ondan sonra hep azar azar atmaya başladım. Bir de bazı insanların tuz problemi olduğu için e, ne yapabiliyor? E, az tuzlu tercih edebiliyorlar. Tansiyon şeyi probleminden dolayı. Dileyen tabağına da ne yapabiliyor? Tuzunu atabiliyor. Şimdi suyunu katıyoruz. Yarım litre su kattık. Kapatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. Küçük ocakta yirmi dakika yeterli olur sanırım. Önce düdüklümüzün emniyetini açıyoruz. Hava şey tamam. Zaman geçti aradan zaten. Basınç düştü. Daha sonra kapağımızı açıyoruz. Şöyle öne alalım. Bakın görüyorsunuz. Gayet güzel. Pişmiş, suyu da yerinde. Beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.